Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mevsimler konusuyla tekrar devam ediyoruz. Mevsimler konusunda özellikle dikkat etmemiz gereken noktalara değineceğiz. Şimdi birinci olarak arkadaşlar iki tane alan görüyoruz burada. X ve Y alanları. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. Şimdi X alanına ben baktığım zaman arkadaşlar güneş ışınlarının ne olarak geldiğini görüyorum. Dik olarak geldiğini görüyorum arkadaşlar. Y alanına baktığım zaman ise bakın arkadaşlar güneş ışınlarının ne olarak geldiğini görüyorum. Eğik olarak geldiğini görüyorum. Bu iki alanı karşılaştıracak olursak arkadaşlar dik açıyla düşen ışınların olduğu alanın daha dar olduğunu, eğik açıyla düşen ışınların olduğu alanın ise daha geniş alan olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu aydınlanma alanlarıdır. Yani şu alanlar baktığımız zaman nereleridir? Aydınlanma neleridir? Alanlarıdır arkadaşlar. Şimdi dik olarak gelen ışınların olduğu kısım arkadaşlar aydınlanma alanlarını verdiğine göre dik olarak gelen kısım arkadaşlar burada e, yaz mevsimini yaşarken arkadaşlar eğik olarak gelen kısım hangi mevsimi yaşar? Kış mevsimini yaşar arkadaşlar. Aynı zamanda dik olarak gelen kısım yaz mevsimini yaşadığı için nedir? Sıcakken eğik olarak gelen kısım ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar? Soğuk olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda dik olarak gelen kısım yine aynı şekilde gölge boyu arkadaşlar sıfırdır. Gölge boyu nedir arkadaşlar söyleyin? Sıfırdır. Ama buraya baktığımız zaman gölge boyu en büyüktür arkadaşlar. Gölge boyu Gölge boyu en büyüktür arkadaşlar. Şimdi X ve Y bölgesi olarak karşılaştırdığımız zaman birinci olarak X bölgesine güneş ışınları hangi açıyla geliyor? Dik açıyla geldiği için Y bölgesine göre arkadaşlar daha nedir? Sıcaktır. Bunu biraz önce belirtmiştik şurada. Dik olarak gelen bölge daha dar, geniş olan bölge ise nedir? Daha geniştir arkadaşlar. Yani e, eğik olan bölge ise daha ne olduğunu görüyoruz? Geniş olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu kısma baktığımız zaman da bakın şu yarım küre şurası kuzey yarım küre. Şu kısma baktığımız zaman ise bu kısım ise nedir? Güney yarım küre. Şimdi yengeç dönencesi nerede bulunuyor arkadaşlar? Bakın kuzey yarımkürede. Oğlak dönencesi nerede bulunuyor? Güney yarımkürede bulunuyor. Şimdi güneş ışınlarına baktığımız zaman arkadaşlar güneş ışınları sadece yengeç dönencesine yılda bir defa ne olarak gelir? Dik olarak gelir. Bu tarihte hangi tarihtir? yirmi bir Ne tarihidir? Haziran tarihidir arkadaşlar. Bu önemli. Diğer bir ifademiz bakın ekvator bölgesi. Ekvator bölgesine baktığımız zaman güneş ışınları yılda kaç defa dik olarak gelir? İki defa dik olarak gelir. Bu tarihlerimizi bir hatırlayalım. yirmi bir Mart ve yirmi üç ne tarihleri? Eylül tarihleri. Oğlak dönencesine ise güneş ışınları yılda sadece bir defa dik olarak gelir. Bu tarihte hangi tarihtir arkadaşlar? yirmi bir Aralık tarihidir. Onun dışında arkadaşlar şu arada kalan kısımlara bakın, şurası mesela, burası, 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 bu bölgelere hiçbir zaman güneş ışınları ne olarak gelmez? Dik olarak gelmez. Dik olarak gelmediği için gölge boyu bu bölgelerde hiçbir zaman ne olamaz? Sıfır ne yapamaz arkadaşlar? Olamaz. Bu da bizim için nedir? Yine önemli bir nedir? Noktadır. Devam edelim arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Bakın şimdi bu da sorularda yine bazen karşımıza çıkan bir nokta. Şimdi biz beşinci sınıftayken arkadaşlar dünyanın güneşe olan uzaklığını ortalama olarak yüz elli milyon kilometre olarak gördük. Şimdi baktığımızda güneşin dünyaya olan uzaklığı her zaman aynı nedir arkadaşlar? Değildir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar üç Ocak tarihinde üç Ocak tarihinde bu arkadaşlar mesafenin kısaldığını, yani yüz kırk yedi milyon kilometreye kadar düştüğünü ortalama olarak, dört Temmuz tarihinde ise yüz elli iki milyon kilometreye kadar çıktığını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Yani dünya güneşe en yakın üç Ocak tarihinde, en uzak ise nedir? dört Temmuz tarihindedir arkadaşlar, bulunmaktadır. Ve bu tarihlere baktığımız zaman arkadaşlar, bu tarihlere baktığımız zaman bu tarihlerde üç Ocak tarihinde Kuzey Yarımküre olarak biz kışı yaşıyoruz. dört Temmuz tarihinde ise Kuzey Yarımküre olarak neyi yaşıyoruz? Yazı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden üç Ocak tarihi daha yakın olduğundan dolayı gün beri, dört Temmuz tarihini ise gün öte olarak aklımızda ne yapabiliriz? Tutabiliriz. Güneşin şimdi arkadaşlar burada bizim asıl değinmek istediğimiz nokta neresi peki? Asıl değinmek istediğimiz nokta şurası. Güneşin dünyaya olan uzaklığı hiçbir zaman mevsimlerin oluşumunda bir etkisi, bir katkısı kesinlikle nedir arkadaşlar? Yoktur. Sadece neyi etkiler? Mevsimlerin süresini etkiler. Tamam mı arkadaşlar? Yani burası bizim için önemli. Kesinlikle dünyanın güneş olan uzaklığının hiçbir zaman aynı değildir. Ama dünyanın güneş olan uzaklığının mevsimlerin oluşumuna hiçbir etkisi nedir? Yoktur arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim.
En çok sorularda karşımıza gelen kısımlardan bir tanesi de grafik yorumlama arkadaşlar. Grafikte bize neyi vermek istediğini bilirsek arkadaşlar biz grafik sorularında sıkıntı yaşamayız. Hatta şu anda Mart ayında yayınlanan sorular içerisinde grafik yorumlama sorularının da olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Şimdi grafiklerimize bir teker teker bakalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ekvatora ait ben bir buraya grafik çizmişim. Şimdi grafiğime baktığım zaman bakın gölge boyu hangi tarihlerde arkadaşlar sıfır olarak gelmiş? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde. Şimdi yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları nereye dik olarak geliyor arkadaşlar? Ekvatora dik olarak geliyor. O halde o zaman bu grafik neye aittir diyebiliriz? Ekvatora aittir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gölge boyu sıfır. Gölge boyu nedir? Sıfırdır. Çünkü gölge boyunun sıfır olabilmesi için güneş ışınlarının ne olarak gelmesi gerekiyor? Dik olarak ne yapması gerekiyor? Gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki mesela soruda şu şekilde bir grafik geldiyse, bakın gölge boyum hangi tarihte sıfır burada ona bakıyorum ben. yirmi bir Haziran tarihinde. Şimdi yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyum sıfır olduğuna göre güneş ışınları yirmi bir Haziran'da ne gelmiştir? Dik olarak gelmiştir. Peki hangi yörüngeye arkadaşlar dik olarak geliyor? Kuzey yarım kürede hangi dönence? Yengeç neyine? Dönencesine ne olarak geliyor arkadaşlar? Dik olarak geliyor. Eğer bu grafik bu şekilde değil de mesela şu şekilde bir şey olmuş olsaydı yine arkadaşlar kuzey yarımkürede olurdu ancak yengeç dönencesinde ne yapmazdı? Olmazdı. Çünkü güneş ışınları sadece yengeç dönencesine yirmi bir Haziran tarihinde dik olarak gelir. Kuzey yarımküredeki diğer bölgelere dik olarak ne yapmaz? Gelmez. Mesela Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye yengeç dönencesinin tam üzerinde olmadığı için gölge boyu hiçbir zaman sıfır olamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü gölge boyu sıfır olabilmesi için güneş ışınlarının ne olarak gelmesi gerekiyor? Tam dik olarak gelmesi gerekiyor. Türkiye'ye de tam dik olarak hiçbir zaman gelemediği için gölge boyu hiçbir zaman sıfır ne yapamaz? Olamaz arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım Oğlak dönencesine. Bakın burada yirmi bir Haziran tarihinde gölge boyumun en üst seviyede olduğunu görüyorum. Burada aslında güneş ışınları ne olarak geliyor? Eğik olarak geliyor. Peki nerede arkadaşlar gölge boyum benim sıfır olmuş? yirmi bir Aralık tarihinde. yirmi bir Aralık tarihinde gölge boyum benim sıfır olduğuna göre o zaman buraya güneş ışınları ne olarak geliyor arkadaşlar? Dik olarak geliyor. Peki yirmi bir Aralık tarihinde tam dik olarak geldiği dönencemiz bizim hangisiydi? Oğlak dönencesiydi arkadaşlar. Burayı bilmemiz bizim için önemli. Çünkü grafik yorumlamayı eğer bilirsek gölge boyunun hangi tarihlerde sıfır olarak geldiğini, hangi dönencelere arkadaşlar Dik olarak geldiğini bilirsek kesinlikle grafik sorularında sıkıntı ne yapmayız, yaşamayız. Genellikle grafiği verip eşleştirme isteyebiliyor. Yengeç dönencesi mi, oğlak dönencesi mi ya da grafiğe bağlı olarak yorumlama soruları ne yapabiliyor arkadaşlar? Gelebiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, mevsimler konumuz burada bitti.